Herkese merhabalar. Pazar videosuyla karşınızdayım. Pazar günü maçlarından sizler için hazırlamış olduğum kuponu paylaşacağım. Tabii ki detaylı bilgiler, yorumlar, kuponlar, editör yorumlarında her zaman olduğu gibi futbol, basketbolda sizleri bekliyor. dört tane maç seçtim pazar gününden videomuz için. Öncelikle Manchester Liverpool maçında Manchester United galibiyeti bekliyorum. Oranı bir doksan. Liverpool'da Mane'nin yokluğu ciddi dezavantaj. Ofansif hatta Liverpool e, onsuz çok üretken olamıyor. Hafta içi biliyorsunuz kupada Southampton'a bir sıfır kaybetmişlerdi ve onun yokluğu belli ki bu periyotta onları çok zorlayacak. E, Coutinho başta olmak üzere birkaç ismin durumu belirsiz. Manchester çok iyi bir ivme yakaladı. dokuz maçtır da üst üste kazanıyorlar. İbrahimovic'in oynama ihtimali bir hayli yüksek. Old Trafford'da ben Manchester galibiyeti bekliyorum. Oranı bir doksan. Fenerbahçe Adana maçında Fenerbahçe'nin handikaplı galibiyetini bekliyorum. Oranı bir kırk. Her ne kadar sov olmasa da Fenerbahçe bence kendi evine Saracoğlu'nda en az iki farkı yakalayacaktır ki Beşiktaş derbisini bir kenara bıraktığımızda Fenerbahçe Kadıköy'de minimum iki farklı kazanıyor son haftalarda ve ben yine ligin dibindeki Adanaspor'a karşı Fenerbahçe'nin iki farklı kazanmasını bekliyorum. Sevilla Real Madrid çok güzel bir maç bizleri bekliyor. Hatırlarsanız zaten hem kuponlarda hem radyo programlarımızda sizlere hep söylemiştim. Bu maç çok keyifli geçecek diye. Kupa maçından bahsediyorum, Perşembe akşamı ki üç üç bitti. Real Madrid kaybetmeme serisini kırk maça çıkardı ve Barcelona'nın rekorunu kırdı. Barcelona'yı geçtiler. Zaten doksan artıda gelen golle müthiş bir sevinç oldu. Ronaldo yoktu. Ona rağmen Real Madrid kaybetmemek adına müthiş bir özveriyle mücadele etti ve üç üç bitti maç. Şimdi ise bu iki ekip ligde karşı karşıya geliyor. Yine aynı tatta, aynı güzellikte bir maç bekliyorum. Ve beklentim iki buçuk ve üç buçuk gol üstü karşılıklı gol var. Tamamen e, bu maçla ilgili tahminlerim ve beklentilerim gollere yönelik olacak. Ama yine Real Madrid'in e, çok zorlanacağı bir maç olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani direkt Real Madrid galibiyeti de e, pek tercih etmedim açıkçası. Son maçımda Everton City. Everton Premier Lig'de bu sezon bu sahada e, büyük takımlara kök söktürdü. Birçok e, takıma çelme taktı. Bir tek Liverpool'a derbide doksan artı altıda yediği golle kaybetmişlerdi. Şimdi rakipleri City. City'de Fernandinho orta sahadan cezalı ki City zaten ağır aksak gidiyor. Çok fazla güven vermiyor. O yüzden ben yine yani City'ye bir altmış beşten City oynamak yerine karşılıklı gol var bir elli çok daha mantıklı. Everton mutlaka bence skor üretecektir. City de cevap verecektir. Çok büyük bir oran farkı olmadığı için bence öncelikli tercih karşılıklı gol var olabilir. Toparlamak gerekirse Manchester'ın galibiyeti, Fenerbahçe handikaplı bir, Sevilla Real Madrid karşılıklı gol var ve son tercihim de Everton City karşılıklı gol var. Ama tabii ki son karar, son tercih değerli üyelerimizin, son karar tabii ki sizlerin. Umarım kuponlarınızda başarıyı yakalarsınız. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.